Diyorlar ki bu Tayfun diye bir füze Türkiye üretti. Ama işte bu Atina'yı vurursa ne olacak? Ya bizim Atina'yı vurmak gibi bir derdimiz yok. Yeter ki siz akıllı olun. Adaları silahlandırmaya kalkarsanız biz eli kolu bağlı mı duracağız? Bak Miçotakis, gene sağda solda konuşuyorsun. Şunu iyi bil. Eğer bir yanlış yapmaya kalkarsan çılgın Türkler yürür, bunu bilesin.
Var mı böyle bir lider?
Ürkek diye yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Vatan, her şey vatan için, vatan.
Vatan için.
Her şey vatan için. Gökyüzünde bulutların ötesi, deryada ufukların ilerisiyim. Karadaki her dağın zirvesiyim. Ben önce vatan diyenim. Adım Mehmetçik benim.
Bunları görmüyor musunuz?
Ezan oldum dinmedim, inmem.
Mehmetçiğini görmüyor musunuz?
Bayrak oldum inmedim, inmem. Şehit oldum ölmedim, ölmem. Ürkek diye yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna.
30 bin şehidimizin
Ben
hesabını mahşer günü PKK'lılarla kol kola, yan yana, vatanı bölmeye çalışanlarla beraber olanlar nasıl verecek? Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığından dolayı onu indirelim, vatanımıza kurşun sıkan, bebeklere kurşun sıkan, biz rahat uyuyalım diye evimizde bizim için şehit düşen askerlerimize
İHA'larımızla, SİHA'larımızla, akıncılarımızla evelallah.
düşünmeden HDP'ye bakanlık, o altılı masa dedikleri var ya, altılı masanın sahibi dağdaki kara yılan mesaj gönderiyor. 14 Mayıs'tan sonra görüşeceğiz diye. Altılı masanın sahibi HDP'dir. Ve gözlere göre Ömerler ölmedi. Muhsinler ölmedi. Ölmeyecek. Bir ölürüz, bin diriliriz. Ama hiç kimseyi bu aziz vatanı böldürtmeyiz. Herkes akıllı olsun. Biz ölüme hazırız.